Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize saygılarım, sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum Allah'tan. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşımızın ismini hatırlamıyorum şu anda, kusura bakmasın. İsteği üzerine bu güzel güllerin yapılışını size tekrar edeceğim. Daha önce videolarımda vardı ama yine de görmemiş olanlar olabilir. Şimdi onları göstereceğim size. Arkadaşlar çok kolay. Şimdi elimizde kumaşımızı alıyoruz. Bunlar benim perdelik kumaşlar arkadaşlar. Şöyle bu parçayı alıyorum ve şöyle bir kavanoz kapağı var elimde ölçü olarak. Onu kullanıyorum. Çiziyorum etrafından. Yuvarlak kumaş elde ediyoruz. Çok kolay, çok zevkli yapımı. Evet, şöyle yuvarlak kumaşımızı elde ediyoruz. Şimdi şöyle bir tane iğne iplik ayarlıyoruz. Yuvarlak kumaşımızı katlıyoruz ikiye. Sonra bir daha katlıyoruz. Şöyle bir üçgen oldu. Bu üçgenin şu açılan kısmından, katladığımız kısmından tekrar bir daha göstereyim. Yuvarlak kumaşımızı katlıyorum. Yarım ay şeklinde. Tekrar yine katlıyorum. Ve şu açık kalan kısmından tutturuyorum önce. Sağlamlaştırıyorum kopmasın diye. Şimdi bu 4 kat kumaşımız oldu. O yüzden şimdi 3 katını altta bırakıyoruz şöyle elimizle. 3 kat kumaş altta bırakıyoruz. Şöyle bir tane buraya elyaf bırakacağız arkadaşlar. O yüzden burayı böyle iğnemi buradan başlıyorum dikmeye. Başladığım yere geri döneceğim şimdi.
Tek kat, tek kat olan yerde dönüyorum. Dikiyorum şöyle. Evet. Şöyle oldu. Bakın. Diktik. Şimdi bu boşluk kısma elyaf bırakacağız, yerleştireceğiz. Şöyle elimizle ayarlıyoruz. Çok doldurmayacağız da az da olmayacak. Dolgun olması gerekiyor. Şöyle ipimizi çekiyoruz. Evet, sıkıştırıyoruz şöyle. Bakın. Şimdi sıkıştırdığımız yerden dikiyoruz. Açılmayacak şekilde. Evet, şimdi kesiyoruz. Bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu da başka bir renkten yapalım. Kartela, evet şimdi hatırladım arkadaşlar. Bazen insan aklından çıkıyor. Ne diyeceğimi bilemedim yani. Kumaşın şeyini hatırlayamadım. Kartelalardan kestim. Şöyle yine bu sefer daha açık renk yapayım. Mor kumaşta. Daha iyi gözüksün diye. Evet, çizdim. Şimdi kesiyorum.
Şimdi kumaşımı aldım elime. Şöyle katlıyorum. Şöyle yarım ay şeklinde. Şimdi bir daha katlıyorum. Üçgen oluyor. Bakın şöyle. Şimdi bu boşluk olan yerden dikiyorum. Kapatıyorum. Ucundan şöyle tutturuyorum önce. Biraz elim kayıyor da ondan zorlanıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tutturdum. Bakın şöyle şurada boşluk var. Şimdi bu kat olan yerlerden bir katını ayırıyorum. Burada 3 katı kalıyor. Bu araya elyaf yerleştiriyoruz. Şimdi dikiyorum. 3 katını dikiyorum. Daha sonra tek katını. Çok zevkli. İstediğiniz kumaştan, çok kalın olmayacak şekilde, çok kalın kumaşlardan olmaz tabii ki, güzel olmaz. Şöyle istediğiniz kumaştan yapabilirsiniz. Bunlar benim elimde vardı arkadaşlar, yapılmış. Şimdi yeni çıkardım. Bunu bir kuzenime yapmıştım. Kendisine de iletemedim. Arkadaşımız da sağ olsun. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. İzlediği için, yorum yaptığı için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Merak ettiği için şimdi onun için tekrar çekiyorum ve hepiniz de izlemiş olursunuz inşallah. Şöyle. Evet, son başladığım yere geldim yine. Evet, bakın şurada boşluk oluşturdum. Ve şimdi yine oraya elyafımızı yerleştiriyoruz. Sıkıştırıyoruz şöyle. Biraz daha elyaf. Çok yaptım ben bunlardan arkadaşlar, gerçekten. Vazoda çok güzel duruyor. Şimdi açılmasın diye tutturuyoruz. Böyle. Şimdi yaprak kısmına geliyoruz.
Yaprak kısmını dikmiyoruz arkadaşlar. Şöyle göz kararı ben kare kumaş kesiyorum. Tabii çok yaparken çiziyorum arkadaşlar. Şu an iki tane yapacağım için. Evet. Şimdi şuradaki yaprak kısmını tam hatırlayamıyorum şu an, taç yaprak mı diye tam hatırlayamıyorum arkadaşlar. Şu kısmını kesiyorum. Şöyle büyük yaprak da yapabilirsiniz isterseniz. Ama ben tomurcuk gonca güllerde böyle şey yapmıyorum. Yaptım daha önceden ama bunlarda yapmadım. Tekrar buraya yaprak yapmadım. Ama lalelerde yapıyorum mutlaka. Lalelerde çok güzel oluyor yapraklar. Çok seviyorum. Onları makinede dikiyorum. Lale yapraklarını. Çok hoş oluyor. Çok beğeniyorum yani öyle. Daha önceki videolarımda var ama isterseniz yine gösteririm. Makinede dikiyorum, yaprağı çeviriyorum. Sonra lale şey yapıyorum arkadaşlar, ekliyorum. Şimdi katlıyorum kumaşımı. Şöyle bakın arkadaşlar. Kare kumaşımı katlıyorum. Sonra bir daha katlıyorum. Şöyle oldu. Şimdi kesiyorum. Yaprak şeklini veriyorum. Bakın. Şu ortasından da şey atıyorum böyle bir şey, çubuklarımızı geçirmek için. Şimdi bunu arkadaşlar çakmakla yakıyorum. Hem kumaşlar değerlenmiş oluyor, hem dekoratif bir ürün oluyor, ekonomik oluyor, güzel oluyor. İnsan kendisi yapınca daha çok hoşuna gidiyor. Daha değerli oluyor. Şöyle çakmakla kenarlarını yakıyorum. Daha düzgün ve daha güzel bir görüntü oluyor. Şöyle bir tane daha yapalım. Ne olursa olsun insan emek verdiği zaman çok mutlu oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Çok zevkli oluyor. Hediyelik bir eşya çok güzel oluyor yani hediyelik harika bir hediye olmuş oluyor. Evet.
Ben büyük çiçekler yapmak istemiştim arkadaşlar. Eva'dan hani büyük güller yapmak istemiştim. Oğluma söyledim, oğlum bana sipariş verir misin diye. O da yanlışlıkla el işi kağıdı siparişi vermiş. Daha sonra ben tekrardan getirtmedim. Şöyle büyük olursa biraz daha düzeltebilirsiniz. Ama kumaştan da yaptım yani. Büyük katmerli güller değişik şekillerde yapılabiliyor. Böyle bakın arkadaşlar. Hem kumaşlarımızı değerlendirmiş oluyoruz, parça kumaşları. Şimdi ters yüzünü, şurası biraz fazla yapmışım. Burayı düzeltmemiz lazım. Düzeltebilirsiniz yani. Çakmağı biraz bazen fazla kaçırırsanız biraz yanıyor. O yüzden şurayı ben düzeltmek istiyorum. Siz de düzeltebilirsiniz yani. Ben çok çiçek seven bir insanım arkadaşlar. O yüzden böyle seviyorum bunları yapmayı. Çakmaklar da. Evet. Şimdi silikonumuz ısındı. Silikon tabancası gerekiyor. Başka bir yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Çiçek teli bandımız var. Burada böyle bambu çubuklarımız var. Çiçek şişlerimiz var. Evet. Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Perde parçaları perdecinizden rica edebilirsiniz. Böyle ben rica ettim, sağ olsunlar vermişti. Bu yeşiller özellikle çok işe yarıyor yapraklarda. Yaprak yaparken. Şimdi ben ne yaptım? Öbürünü bir tanesi kaybettim. Arkadaşlar şuraya herhalde. Neyse onu buluruz şimdi. Şimdi şöyle buraya silikonu sıkıyorum arkadaşlar. Şöyle burayı birazcık da kesebiliriz. Ucunu birazcık da isterseniz kesebilirsiniz. Çok sivri olan yerin masanın örtüsüne yapıştırdım. Evet. Şöyle. Bunu böyle yapıştırdım. Ters kısmını kumaşın ters kısmını ters yüzünü çeviriyoruz. Bakıyorsunuz iyice. Evet. Şimdi buraya silikon. İnşallah gösterebiliyorumdur arkadaşlar. Kamerayı çok fazla iyi ayarlayamıyorum.
Bir kere denerseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. Evet. Şimdi şuralarını bir yapıştırıcı sürüyoruz. Şöyle elimizle iyice yapıştırıyoruz. Yani eğer çiçek teli bandı almak istemiyorsanız arkadaşlar, çareler tükenmez. İp de dolayabilirsiniz. Yeşil iplerden dolayabilirsiniz. Daha önce yaptıklarımı ben tülde dolamıştım böyle. Şöyle elinizle birkaç defa bastırırsanız. Şimdi bir tane daha. Özellikle ben laleyi de çok seviyorum arkadaşlar. Lale harika oluyor. Yapraklarıyla birlikte harika oluyor. Çok daha doğal oluyor elde kumaşla böyle yapınca. Şimdi bunu yapıştırıyoruz. Yaprağını.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Kanalıma gelip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizin devamını beklerim. Hepinizden Allah razı olsun. Rengarenk yaptım böyle. Evet. Şöyle renklerini size daha rahat göstereyim diye. Maviler, sarılar, kahve tonları. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.